Deniz Harp Okulu bu yıl iki yüz ellinci yılını kutluyor. Biz de iki yüz ellinci yıl şerefine M beş Prime ekibi olarak Deniz Harp Okulu'nda bir tura çıktık.
Üsteğmen Göküper, Alay Mehmet Subayı. Sol. Dördüncü sınıf öğrenci Gökhan Güneş, alay nöbetçi öğrenci. Teşekkür ederim. Sol. Dördüncü sınıf öğrencisi Kutay Şengün, İkmal nöbetçi öğrenci. Teşekkür ederim. Sol. Dördüncü sınıf öğrencisi Mustafa Ağır, Kızılay nöbetçi öğrenci. Teşekkür ederim. Sol. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sol.
Deniz Harp Okulu on sekiz Kasım'da iki yüz ellinci yılını kutlayacak. iki yüz ellinci yılında kapılarını basın mensuplarına açarak okulun eğitim faaliyetleri hakkında bilgi veren Deniz Harp Okulu, öğrencilerin eğitim ve yaşam alanlarını basın mensuplarına tanıttı.
Şehitlerimizin isimlerini görmekteyiz. Sonra Şükrü Yarbayımız ve yine aynı şekilde Deniz Binbaşımız bir helikopter kazasında kaybettik. Fatih Yüzbaşımız kendisi sınıf arkadaşımdır. Diyarbakır'daki özel kuvvetlerde şehit olmuştur. Bu şekilde anıyoruz ve kendilerinin isimlerini bu okulda yaşatmaya devam ediyoruz.
Burası geminin kalbi, ana kumanda merkezi. E, geminin tüm hareketleri, sefer durumu buradan kontrol edilmekte. Makine olsun, e, radar olsun, seyir olsun, aynı şekilde rota olsun. E, burası kumanda merkezi. Asıl e, tabii savaş harekat merkezi farklı bir yer. Burada sadece geminin yol alması ile ilgili emniyetli bir şekilde gidebilmesi için e, kontrol mekanizmalı e, personel tarafından götürülmektedir.
Burası köprü simülatörü olarak geçmektedir. Şu an köprü simülatör merkezi de e, dört tane ana merkezimiz bulunmaktadır. Burası ana köprü üstü dediğimiz kısımdır. Hemen arka tarafta bulunan e, Köprüüstü takım yönetimi bir, köprüüstü takım yönetimi iki ve köprüüstü takım yönetimi üç olmak üzere de e, diğer köprüüstü simülatör merkezimiz mevcuttur. E, oda bazlıdır buralar. E, burası ana köprü üstümüzde yaklaşık iki yüz yetmiş derecelik bir açıyla e, gemi provasından itibaren e, etrafı görebiliyoruz. Meteorolojik şartları, gece gündüz görüş şartları vesaire falan tüm e, durumlara simülesini yapabiliyoruz burada.
Milli korvetlerimize personel yetiştiren Deniz Harp Okulu'nda öğrenciler nazari eğitimlerinden beden yeterlilik için spor eğitimlerine, tatbikatlardan simülasyon eğitimlerine kadar tüm uygulamalı eğitimleri burada tamamlıyor. Öğrenciler beşer kişilik modern odalarda kalırken her odada öğrencinin kendisine ait bir çalışma masası, kütüphanesi, yatağı ve elbise dolabı bulunuyor. Ayrıca her sınıfa tahsis edilmiş teneffüshanelerde sosyalleşebiliyorlar. Şu an T C G E altı eğitim botundayız. Toplamda beş tane eğitim botu aynı anda tatbikat yapıyor. Bizim bulunduğumuz E altı eğitim botunda yangın tatbikatı yapılırken, diğer iki gemide ise görünür muhabere yani semafor eğitimi yapılırken, diğer iki gemide ise posta çantası alıp verme tatbikatı yapılacak.
Yekede yangın! Yekede yangın! Yekede yangın! Yekede yangın!
Dikkat! Talimdir. Yeke dairesinde yangın, yeke dairesinde yangın. Geminin raldirona alınmasına üç dakika var. Tamam.
Evet, şu an E altı gemisinde yangın tatbikatı başladı. Modern spor tesisine sahip Deniz Harp Okulu'nda kapalı ve açık spor salonları, kapalı yüzme havuzu ve tenis kortları bulunuyor. Uzman eğitim kadrosuyla fiziksel açıdan en iyi şekilde gelişmeleri sağlanıyor.
Öğretmen Üsteğmen Doğan Sezer. Şu anda Havalı Silahlar Atış Poligonu'nda bulunmaktayız.
E, müsabakalara erkekler tabanca, erkekler tüfek, kadınlar tabanca ve kadınlar tüfek olarak katılmaktayız. on bir on iki Kasım tarihleri arasında Atatürk e, Kupası'nda e, öğrencimiz, Harp dört öğrencimiz Mikail Ay e, birincilik kazanmıştır. Daha önce e, Foça'da düzenlenen Türk Silahlı Kuvvetleri Atış Şampiyonası'nda e, gene öğrencimiz otuz sporcu içerisinde beşinci olmuştur. Burada akşamlar e, ders, derslerden sonra öğrencilerimiz harp okulları müsabakalarına hazırlanmak için e, kara, deniz ve hava harp okullarımızın e, müsabakalarına hazırlanmak için antrenmanlarımızı gerçekleştirmekteyiz. Akşam e, derslerden sonra üçer saat, ikişer üçer saat antrenmanlarımızla e, müsabakalara hazırlanıyoruz.
E, tenis takımı antrenmanlarını kapalı kortumuz ve açık kortumuz olmak üzere haftada üç gün olmak üzere icra etmektedir. Öğrencilerimiz kız takımı ve erkek takımı olmak üzere teşkil edilmiştir. Müsabakalarımız harp okulları arası spor müsabakalarında üç sene üst üste şampiyon olmuştur takımımız. Ayrıca üniversiteler arasında müsabakalara katılmaktayız. Çalışmalarımızı kız ve erkek takımı karışık olarak yapmaktayız.
Yüzme, kürek ve yelken gibi deniz sporlarına ağırlık verilirken her branşta takım çalışmalarına ağırlık verilerek yurt içi ve yurt dışı spor müsabakalarına katılınıyor. on yedi Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde Deniz Kuvvetleri Komutanlığı kuruluşuna alınan Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi mirası M Y Savarona yeniden hizmete alınma kapsamında planlanan bakım tutum faaliyetleri maksadıyla on dokuz Eylül iki bin yirmi üç tarihinde M S B İstanbul Tersanesi Komutanlığı'nda havuz onarımına alındığı bilgisi de bizimle paylaşıldı. iki bin yirmi dört yılı sonuna doğru Deniz Harp Okulu Savarona ile açık deniz eğitimlerini tamamlamak istiyor.